Ben ve benim babam ha hastaymış, o yüzden ben de... Ama bu kapı ki kilitli.
Çünkü ailen artık burada yaşamıyor. Ve Endivakar'la Aditi de boşandılar. Hepsi birlikte yurt dışına gittiler.
Ama ba- babamın o kadar çok parası yoktu ki. Çok fazla borcu vardı. Nasıl yurt dışına gidebilirler?
Orasını ben de bilmiyorum. Ama artık burada yaşamıyorlar ve hep birlikte yurt dışına gittiler.
Ve bütün bunları bugüne kadar benden sakladın mı?
Evet, sakladım. Çünkü duygusal olarak zayıflamanı istemedim.
Ama ben Bihan'ın telefonda, telefonda babamın...
Görmedin mi? Bihan peşinden geldi. Buraya seni yakalamak için gelmişti. Böylece senin kim olduğunu ortaya çıkaracaktı.
Bunun için çok teşekkür ederim. Beni bir, bir kez daha kurtarmış oldun. İki yıl boyunca bana o kadar çok yardım ettin ki ben bunu asla unutamam. Sen hep benim yanımda oldun, öğretmenim oldun. Bana her şey için yardım ettin. Duruv, sana çok teşekkür ederim. Hatta Surbi'yi bile bana yardım etmesi için tuttun. Duruv, ben hala hayattaysam ve çocuğuma verdiğim söz için hala savaşabiliyorsam bütün bunlar sadece senin sayende.
Hayır Thapki. Bunlar yalnızca benim kefaretim. Bugüne kadar başına ne geldiyse bütün bunlardan bir şekilde ben de sorumluyum. Sana yardım etmeme izin vermen bile, bu kadarı bile bana yeter. Ve sonunda kader bana iki yıl öncesinde o kazayı geçirdiğinde bu fırsatı verdi. Ve seni baygın halde bulan kişi ben oldum. Ama Thapki, eğer bugün Bihan geldiğinde seni burada görmüş olsaydı her şey biterdi.
Öyleyse ne yapayım? Sana daha önce de söyledim. O evde kalmak benim için kolay olmayacak. Özellikle, özellikle Bihan oradayken. Be ben onu ne zaman karşımda görsem çok zayıf hissediyorum.
Ama senin Bihan'la yüzleşmen gerekiyor. Ne olursa olsun. Senin bu zayıflık sorununu çözmek için bir şeyler yapmam gerekiyor.
Bunun bir, bir, bir yolu var. Sen de gel ve benimle birlikte o evde kal.
Hayır Thapki. Eğer ben o eve gidersem geçmişim önümüzde engel olacaktır. Hayır. Benim o evdeki hiç kimseyle hiçbir bağlantım yok. Ve bundan sonra da olmayacak. Bu yüzden bu savaşı tek başına vermelisin. Ama hiç korkma. Ben senden uzak olabilirim. Ama her an yanında olacağım. Her adımında.
Ve işte bu sayede benim yakalanmamı da engellemiş oldun.
Kesinlikle. Thapki. Güvenini kaybetme. Ve çocuğuna verdiğin sözü de her zaman hatırla. Neyse. Navratri Festivali yaklaşıyor. Ve bu özel günde güçlü olacaksın. Hadi git şimdi. İyi şanslar.